Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bayağı bir kışlık moda geçmiş bulunuyoruz. Bugün günlerden pazar. Biz karşıya geçiyorduk zaten Fatma anneye. Ama e, dedik ki Kemerburgaz'a uğramadan geçmeyelim. Çünkü tam da turşu zamanı. Kemerburgaz'ın da turşucuları meşhurmuş. Ben bilmiyordum. E, oradan turşu alacağız şimdi. Geldik sayılır ama turşuları da size çek.
Oo, burası.
Bagajımız çok güzel olduğu için turşulara gel. Na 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 na. Bakayım.
Evet. Doldurduk.
Hello, yeni günden herkese günaydın ve selamlar. Biz evden çıktık. Bugün günlerden salı. Ee, İlker artık haftada iki gün çalışacak. Eski düzene geri dönülüyor. Çünkü korona vakaları çok arttı ve e, iş yerinde nöbet sistemine geçildi. Sadece pazartesi ve perşembe günleri işe gidecek. Onun haricinde evde. Biz de bugün anneme gidelim dedik. Kahvaltıya gidiyoruz. Hatta sonrasında da tekrar yaprak sarması saracağız. Bu iş bizi sardı. Sarma bizi sardı. Ee, işte onu saracağız. Ben zaten evde saracaktım. Anneme dedim istiyorsan yarın gelmişken hep beraber saralım. İlker'e de sardırırız. Güzel olur. Ondan sonra şimdi anneme gidiyoruz. İlker ekmek almaya gitti. Ben de onu arabada bekliyorum. Annemle görüşürüz. Bu arada size bir şey daha söyleyesim geldi. Sabah duş aldım. Sonra saçlarımın ucu böyle çok kırık gelmişti gözümün ön, gözüme. Gözümün önüne değil, gözüme. Kaç zamandır hep aklımdaydı. Ve sonra kendi saçlarımı kendim kestim. Ya gene biraz uçlarında kaldı ama korkuyordum kesmeye. Dedim ki ne olabilir yani en kötü. Kırıklarını alabilirim. Çünkü kuaför, hem bu zamanda kuaföre gitmeyi sevmiyorum. Yani hiç gitmedim pandemide. Normalde de zaten saç kesme haricinde kuaföre hiç gitmiyorum. Ee, ne kadar kötü olabilir dedim. Zaten evdeyiz. Aldım makası, uçlarını bir güzel kestim. Hem e, yüz liram cebimde kaldı. Bir saç kesim, bir de fön çektirseniz aşağı yukarı yüz lira alıyorlar zaten. Benim saçım zaten dümdüz bir saç. Bunu böyle kestim uçlarını. Saçım temizlendi, iyi oldu. Bundan sonra kuaföre artık muhtemelen hiç gitmem.
İçine ne koysan deme.
Ne?
İçine.
Ha, kağıt havlu olabilir. Annemin yeni soğan patatesliği geldi, kuruldu. Kahvaltı yaptık. Puffy burada. Puffy kucak bebesi. Bak iş yapıyor bir arkadaş. Güzel oldu.
Bir.
Hamini ne?
Efendim?
Ne yapıyorsun hamini ne?
Bilmem. Zeytinyağlı soğanı doğruyorum.
Soğan kokusu olmadan. Günaydın canım. Üçte kalktı.
İki.
İki.
İki, üç değil.
Soğan kokusu olmadan biraz çekeyim dedim. Sonra girmeyeceğim çünkü buraya asla.
Hayır, çıkamazsın buradan.
Anne yine iğrenç kokacak.
Evet, o yüzden kaçacağım ben buradan.
Sen de şimdi git, sonra gelirsiniz.
Benim bir şeyler yemem lazım acil.
Ye, çık buradan.
Evet.
Terk et burayı.
Pişirmeye başladım mı kokacak.
Aynen. Haminine ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, soğan kokmasın diye saçım. Örtündüm.
Sen ne yapıyorsun aşkım? Sıcak mı orası?
Aa.
Aşkım benim.
Biri aramıştı.
Duydum. Buradan Feriha Hanım'a selamlar.
Ay, görüntü, görüntülü konuştum.
<laughs> Feriha Hanım. Korona olduğundan dolayı özleştik ama kalbimizdesiniz. Sayın Feriha Hanım. Sevgiler sunuyoruz size. Ya Allah! Sarma ekibi hazır. Annem, Pafi, İlker en baş ekibimizin.
Anne sarmayacak.
Saracak. Bir de Çağla vardı en son. Nereye gitti?
Ben buraya mı oturayım?
Hı. Bir de Çağla. Çağla müziğiyle geldi tabii ki.
Çağla nereye oturuyorsun?
I don't know.
Şimdi sofrayı
Sen otur ya, sen otur.
Fark etmez.
kuruyoruz ve
Herkes bir yerine otur.
Orası cam açık olacaksa ben oturmayayım oraya.
başlıyoruz. Şöyle koca bir tencere içimiz var.
Oturma sen öyle.
Yapraklar hazır, zemin hazır, her şey hazır. Başlıyoruz.
Bu senin suyun mu?
Hayır.
Buranın ışığı çok iyi ya.
Kimin suyu bu? Bu kimin?
Bilmiyorum.
Senin bu.
Evet, sana verdim ya.
Sen açtın.
Çağla, buranın ışığı.
Bir güzelliğim.
Fark etmez ya, ne kolayına geliyorsa.
Stres olmasın, o da stres şey etsin.
O zaman hepinize stres.
Bak böyle alıyorsun aşkım şurasını. Tık koparıyorsun.
Tamam, kopardım.
Sonra bunu buraya yayıyoruz böyle. Damarlı kısım hep içeride olacak. Bunu unutmuyoruz.
Şey de var.
<clears throat> Tamam.
Şu
Ben stres.
Şey de içebiliriz.
yeşil çay, ananas açayla
Yeşil çay, ananaslı çok güzel.
Ha, o da olur.
İlker.
Ondan ver. Yok, ben stres içeceğim.
Sonra aşkım şöyle koyuyoruz ama içine abartmıyoruz. Çünkü şeyi pirinç şişecek, bunu düşünüyoruz. Ama o biraz çok mu oldu?
Tamam.
Biraz böyle yayacaksın, uzun olacak.
Size normal fincan yapayım. Bu kovalarla içmez.
Ben de kovayla içeceğim.
Ben kova istiyorum.
İlker sen?
Sonra bunu böyle katlıyoruz.
Ne?
Kovayla mı böyle mi?
Olur olur.
Böyle.
Bunu da böyle katlıyoruz.
Fark etmez, olur.
Biraz ama uzun olmalıydı.
Anne bana. Mama.
Tamam.
Bana ayrıyetten tabak versene.
Sağını solunu katlayıp
Ne için?
Şeylerimi koymak için.
Çöp mü?
Ya.
Şimdi İlker'i izliyoruz.
Ama ilk denemem.
Tamam olsun.
Aha çöpleri buna at.
Dur şunu. Katlaya katlaya gitmene gerek yok.
Bu sizin olsun.
Buraya mı koyacağım bunları?
Yaptıklarım.
İlk sarma için fena değil. Ama benim şu dolma. Ay şey.
Vallahi da güzel yaptım.
Ama benimkine bak.
Al bu da senin olsun.
Benimkinin güzelliği.
Ya olur şimdi bu benim.
Şişko olmamasına dikkat edeceksin. Bir de sıkı saracaksın. Sanki o azıcık bol kaldı. Bu işin professionalı burada. Dur, görmüyoruz. Aferin. Koy bakalım.
Harika. Nereye koyacağım?
Sen oraya koy, ben seninkileri de tepsiye attım.
İç malzemesini böyle az az koyarsak bu bitmez ki.
Biter. Ama çok koyarsak patlar. Bir tane daha sar, ondan sonra şey yapalım. Biraz uzat aşkım. Yay. Biraz daha koysam mı acaba içine? O yaprağın çok küçük değil.
Çok da az koydun mu?
Tamam, şimdi sar bakalım. Sağını katla, solunu katla.
Bu yapraklar daha iyi galiba.
Evet.
Sonra da belki de fileninki daha iyi.
Yok benim, onlar benim.
İnce sar bir de aşkım. Sıkı sıkı. Kenarlarını toparla. İlk deneme için iyisin. Sadece bir sıkı olmuyorlar nedense.
Olur olur, onlar sıkılaşır şimdi.
Yavaş yavaş hadi bakalım.
Sıcağı yediği zaman.
Ben de ikinciyle devam. Devam ki.
Bu yeter.
Saatlerimiz biri gösteriyor. Biz bütün nevalelerimizi aldık. Yine buzluğa koyacak kadar dolma olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz onu yine hapur hapur Seda Sayan style'a yiyeceğiz muhtemelen. Şimdi saat bir oldu. Dedim herhalde bunu. Biz şimdi eve gidiyoruz. Yarın videonun devamında görüşürüz. İyi geceler. Yeni günden herkese günaydın. Biz bugün birazcık geç kalktık. Daha doğrusu ben İlker'den de geç kalktım. İlker şimdi ekmek almaya gitti. Ben de kahvaltıyı hazırlıyorum. Çayı koydum. Ee, yumurtayı taze soğanlı yapmaya karar verdim. Şu taze soğanları o yüzden hemen yıkayıp ayıklayacağım. Ondan sonrasında da normal bir kahvaltı yapacağız işte. Allah ne verdiyse. Sonra da dün e, evden çıktım ya, işte kırk yılın başı anneme gitti. Haftalardır beklediğim kargo dün gelmiş. Tabii ki de teslim alamadım. Onu gidip alacağız.
Bakalım bir şeyler yapacağız. Belki bir perdeciye uğrarız. Annem için bir fiyat soracağım. Benim yatak odasını yaptırdığım perdeciye. Öyle bir gün geçireceğiz anlayacağınız. Dedim ki kahvaltı hazırlarken bugün de vlogu devam ettireyim. Sonrasında da edit yaparım diye düşündüm. Şimdi ben kahvaltıyı hızlı hızlı hazırlayayım. Ondan sonra günün ilerleyen saatlerinde nerede görüşürüz bakarız. Şimdi kıracağım. Bunları da güzelce çırpıyoruz.
Kargo ne tarafta?
Bu tarafa gidiyor.
Aras değil miydi?
Ha? Ben geliyorum karşı.
Aras bu taraf.
He, pardon. Şimdi önce kargoya gidiyoruz. Sonra eczaneye, markete, perdeciye, bunların hepsine gidiyoruz. Ondan sonra eve geliyoruz. Üç tane BİM gezdik. Bir tane Mara'nın manikür bakım kremini bulamadım. Işık hızıyla mı aldınız? Ne yaptınız? Ne yapacaksınız bu kadar manikür şeyini? Neden bana bırakmadınız? Daha dün geldi ya. Herkes manikür mü yapıyor? Hayret bir şey ya. Üç tane BİM. İki tanesinde etiketi bile yok. Bir daha ben de kapıya dikileceğim, göreceksiniz. Korona olmasın.
Sabah dokuzda gelmen lazım.
Ya hiç uğraşamam yani. İnsan bir tane manikür kremi bırakır ya bana. Ayıp. Biz eve gidiyoruz. Biz evimize geldik arkadaşlar. Hatta birazcık e, uzandık. Daha doğrusu ben biraz telefona baktım. İlker de televizyon izlerken biraz uyuyakaldı. Çünkü sabahtan beri bayağı bir başı ağrıyor. Dün duş alıp çıktık. Herhalde anneme gittiğinde birazcık da böyle camı falan araladık. Herhalde o yüzden başı bugün ağrıyordu. Hatta eczaneye gittik. Apronax Fort falan aldık. Herhalde biraz etki etti. Uyudu. Ben de şimdi yemek hazırlayayım dedim ama ondan öncesinde BİM'den alabildiğim şeyleri size göstereyim dedim. Dediğim gibi o manikür bakım yağını asla bulamadım. Mara'nın gelmişti. Ben normalde onu Trendyol'da da takip ediyorum. Hani fiyatı inince alırım diye. Ama hiç bu kadar düştüğünü, bu kadar uygun fiyat olduğunu görmemiştim. Ama kimse görmemiş demek ki bana kalmamış. Neyse ben de işte şu e, makyaj süngerinden bulabildim. Avokado, ondan aldım. İki tane koyu renkler için olan asetondan aldım. E, BİM'in şu şeyinin çok metini duydum. Bir deneyeyim dedim. Şöyle hani burun bantları var ya siyah nokta için. Hani benim çok siyah noktam yok ama e, ister istemez hani şu burun kısmında bazen daha dönemsel olarak artıyor ya. Bir deneyeceğim, merak ettim, çok duymuştum. Bulmuşken alayım dedim. Düşürdüm. Bir de bulaşık makinesi kokusu aldım. Bunları seviyorum, böyle içinde asılı kalıyor. Her açtığımda böyle güzel koku veriyor. Sadece bunları alabildim BİM'den. Gönül isterdi ki o şeyi bulabileyim ama yok. Yani ertesi gün gittiğiniz anda hiçbir şey kalmıyor. Neyse, bugün pratik yemek yapacağım. Aslında geçen, ay dün mü? Dün yaptığım yemekten biraz var ama Onu yarına bırakacağız. Ondan yemeyeceğiz. Birazcık çorbamız var. Yanına da nugget fırına vereceğim. Ben kızartmıyorum. Çok seviyorum. Böyle fırına veriyorum. Ee, birazcık da pişiriyorum fazla. Böyle çıtır çıtır oluyor. Biz öyle çok seviyoruz nugget'ı. Kızartınca hem koku hem yağ falan hiç uğraşmayı sevmiyorum. O yüzden fırına. Yanında da salçalı makarna yapacağım. En sevdiğim makarnalardan biridir. Ondan sonra da artık bu vlogu kapatırım diye düşünüyorum. Şimdi akşam yemeğine. Sevgili arkadaşlarım, ben şimdi mutfağı topladım. İlker Sadakatsiz'in özetini izliyor. Ben geçen hafta izleyemedik. Sonra internetten izledim. Şimdi ay dedim ki hazır Sadakatsiz'in özeti varken ben bu bugünün işini yarına bırakmayayım. Dolaba bırak, ay dolaba koydum. Annemle birlikte sardığımız dolmaları, sarmaları pişireyim. Annem şuraya bir Bu hem ekşi hem soğuk. Bu musluktan nefret ediyorum. Her yer fışkırtıyor. Tamam, doymayacağım.
Tamam, son.
Toz şeker koyacağız şimdi. Onu da göz kararı. Şimdi yine de bir bakayım ben. Bu ne ayol? Bunda şeker yok.
Şimdi toz şeker indirmek zorundayım. En sevmediğim iş. Gördüğünüz gibi iki işlemde gayet başarılı bir şekilde ocağa kondu. Kompostonun artık nasıl olduğunu, tadımını falan sonraki vloga saklayalım. Çünkü bu vlog bence yeterince uzun oldu gibi görünüyor. Sarmamız burada fokur diyor. Elmaları da koydum. Tadına baka baka bakacağım. Şekerini ayarlayacağım, şeker su dengesini. Dediğim gibi sonraki vlogta da tadı nasıl oldu diye konuşuruz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Burada da tripodumu görmüş oldunuz. Kanala abone olmayı ve beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Siz neler yapıyorsunuz, menünüzde neler var, bunları da yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi şuraya bırakacağım. Instagram'dan da bol bol konuşabiliriz. Mesajlara hemen geri dönüyorum. Ee, öyle. Elma kompostosu da evde kalan meyveleri değerlendirmek için güzel bir fikir oldu bence. Hem de sağlıklı. İşte böyle. Kanala abone olmayı tekrar söylüyorum, unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.